Koç Magazin Türkiye ikinci Koçluk Gelişim Zirvesi ana sponsoru Etkili A Ş'ye teşekkürler.
Herkese merhaba. Bu anlamlı buluşmada olmak benim için büyük bir onur. Bugün hayatın hızlı ve yüksek tempolu akışının içinde belki de bazen önemsizleşen anların değerini yeniden hatırlamak ve bu kıymetli anları bütün renkleriyle yaşamak üzerine bir sohbet etmek istiyorum. Hayata başladığımız andan itibaren her birimiz bir hız yarışının içinde bulduk kendimizi. Doğru, dünyamızın gelmiş olduğu noktada hız çok değerli. Fakat sadece hızlı olmak uğruna geride bıraktıklarımızdan daha değerli değil. Bu yarışın gerçek galibi nerede hızlı, nerede yavaş gitmesi gerektiğini bilenler olacak. Bazen yavaşlayarak küçük ya da büyük önemli anları yaşamalı ve bu deneyimlerin bize öğrettikleri ışığında rotamıza devam etmeliyiz. Kendi başarılarımızı kutlamak ya da hatalarımızdan ders çıkarmak, hayatta sadece geçen zamanı saymanın ötesine bir bakış açısı katacaktır bize. Değerli anlarımızı yaşayarak, takdir ederek ya da yasını tutarak gerçek anlamı buluruz. Yunan mitolojisindeki bir efsaneye göre Ikarus ve babası Dedalos bir labirentte mahsur kalmışlardı ve kaçmak için karşılarına çıkan sorunları aşmak zorundaydılar. Dedalos bir dizi uzun ve karmaşık koridoru geçmek zorunda kaldıklarını biliyordu. Kafasını kaldırdı ve bir karar verdi. İşte Dedalos'un bu kararı Ikarus'un hayatındaki dönüm noktasıydı. Dedalos, Ikarus'a özel bir hediye verdi. Labirentin uzun duvarların üstünden uçup gidebileceği kanatlar. Oğluna bu kanatların onu özgürlüğe kavuşturacağını söyledi. Ama Ikarus dikkatli olmalıydı. Çünkü bu kanatların bazı kusurları vardı. Ve Dedalos ne kadar anlatmaya çalıştıysa da Ikarus bu hediyenin büyüsü içinde kayboldu. Uçabiliyordu. Sonuçta artık ne olabilirdi ki? Bir an önce göklere yükselmeyi, süratiyle denizleri dalgalandırmayı istedi. Kanatlarının güneşin ateşiyle kavrulabileceğini ya da denizin berrak sularında eriyebileceğini bilmeden Ikarus kanatları takıp uçmaya başladı. Özgürlüğün tadını çıkardı. Ancak heyecanı zamanla kontrolünü yitirmesine neden oldu.
Daha hızlı olmalıydı, daha çok yeri görmeliydi, daha çok gitmeliydi. Güneşe doğru yükseldi, coşku içinde. Ne yazık ki babasının uyarılarını unuttu ve güneşe çok yaklaştı. Kanatları erimeye, Ikarus ise düşmeye başladı. Belki babasını dinlemiş olsaydı, hayatı bu kadar aceleyle bir anda yaşamak istemeseydi, önce kanatlarındaki sorunları bulup düzeltmek isteseydi, yine uçabilirdi ama sonuçları bu kadar ağır olmazdı. Ikarus'un hikayesi, fayda sağlayacağını düşündüğümüz her araca kontrolsüzce bağlanmamamız gerektiğini anlatır. Karşılaştığımız durumları her açıdan görmeye çalışmalıyız. Bir durum sadece biraz dikkat ile iyi sonuçlar verebilecek ise bu duruma hak ettiği değeri ve zamanı vermeliyiz. Hırsımıza yenik düşmemeliyiz. Hayatımızın bir pervane gibi olduğunu hayal etmenizi istiyorum. Bu pervane üzerinde gökkuşağının renklerini taşıyor ve daimi olarak çalışıyor, dönüyor ve dönüyor. Eğer bu pervane aşırı hızlı dönerse üzerindeki renkler birbirine karışır ve biz sadece soluk beyaz bir hüzme görürüz. İşte bu noktada hızla koşuştururken, her anı birbiri ardına yaşamaya çalışırken kıymetli anları gözden kaçırabiliriz. Ancak eğer ki pervanenin biraz daha yavaş çalışmasına izin verirseniz, renkler tekrar belirginleşmeye başlar. Gökkuşağının her rengi tek tek parlar ve her birinin benzersiz güzelliğini görebiliriz. İşte bu, doğru yaşayıp hayatı deneyimlemek, anların tadını çıkarmak ve gerçek değerini anlamakla ilgilidir. Hayat dediğimiz bu karmaşa ile boğuşurken bazen sadece sessiz kalmak, derin bir nefes almak ve içimize dönmek gerekir. Bu içsel yolculuklar bize perspektifimizi genişletme imkanı sunar. Geriye dönük değerlendirmeler ile hedeflerimizi daha iyi anlama ve netleştirme şansını yakalarız. Böylece gelip geçen ve uçup giden değil, hayatımızda iz bırakan deneyimler yaşama imkanına sahip oluruz. Bu deneyimler ise bizim hayatta geride bırakacağımız izin en değerli parçaları olur.
Sir Isaac Newton kafasına düşen elmadan sadece başka bir elma diyerek bir ısırık alıp bırakmadığı için insanlık tarihinin en önemli keşiflerinden birine imza attı. Başka fizikçilerin kafasına elma düşmedi mi? Elbette düşmüştür. Ama Newton bunun arkasını aradığı, bu deneyimi sonuna kadar yaşadığı ve ondan ders çıkarttığı için bunu başarabildi. Dünyaca ünlü teknoloji firması Apple'ın C E O'su Steve Jobs geri dönüp hepimizin bildiği endüstriyi kökten değiştiren iPhone'u tanıtmadan önce kendi şirketinden kovulmuştu. Oysa ki başarılı bir başlangıca imza atmışlardı. Ama başarının büyüsüyle ileri ileriyi göremediler. Jobs şirketten ayrıldığı zaman bu deneyimi çok iyi ele aldı ve Apple'a geri döndüğünde tüketici teknolojisinin seyrini değiştirdi. Tarihin en iyi basketbolcularından, hatta kimilerine göre en iyisi olan Michael Jordan, başarılarla dolu N B A kariyerinden önce lisede yeterince iyi olmadığı için basketbol takımına alınmadı. Evet ve daha sonra dünyanın her köşesinde ismi bilinen o sporcu oldu. Artık hemen hemen hepimizin bildiği bu ünlü hikayelerin hepsinin ana fikrinin tek bir yerde buluştuğunu düşünüyorum. Kimileri için bu anılar basit yaşanmışlıklar olarak kalabilirdi. Bu deneyimleri bu insanlar kadar önemli ve bilindik yapan şey, yaşadıkları bu deneyimlere işte başka bir olay gözüyle bakmamış olmaları. Bu anlara hak ettiği değeri vermeleri, geride bırakıp bir başka deneyime koşmamış olmaları. Sürekli eğitimlerle doldurduğumuz iş hayatımızda da aynı prensibin geçerli olduğunu söyleyebilirim. Bazen bu eğitimlerden memnun kalmayıp farkında olmadan tekrar tekrar yeni ve yetersiz eğitimler alıyoruz. Ve bu yüzden hem hayatımızdaki önemli değerlerden mahrum kalıyoruz, hem de bu yüksek tempo yüzünden incelememiz gereken önemli yerleri ya da hatalarımızı gözden kaçırabiliyoruz. Eğer yavaşlayabilir ve doğru açıdan bakabilirsek, hayatı olması gerektiği gibi yaşayabilirsek bu sorunu aşabiliriz.
Şimdi size biraz Etkili A Ş'den bahsetmek istiyorum. Kişisel ve profesyonel gelişimde uzmanlaşmış bir şirket olarak başarılarımız ve prensiplerimizle bu alanda bir referans noktası haline geldik. İstanbul'da kurulduğumuz günden bu yana birçok birey ve kurumun hedefine ulaşmasına yardımcı olduk ve çeşitli sektörlerden gelen danışanlarımıza rehberlik etme fırsatı bulduk. Bu deneyimler sunduğumuz hizmetlerin kalitesini ve etkinliğini arttırmamıza yardımcı oldu. Bu süre zarfında başarılarımızı ve yaklaşımımızı şekillendiren temel ilkeleri benimsedik. Bu ilkelerden bir tanesi bireylerin ve kurumların benzersiz ihtiyaçlarına odaklanmaktır. Her danışana, kuruma ya da iş ortağımıza onların hedeflerine, güçlü ve zayıf yönlerine, potansiyellerine özel bir yaklaşım sunarız. Özel bir yol haritası çizmek, potansiyellerini en üst düzeye çıkarmalarında önemli bir rol oynar. Kişiselleştirilmiş hizmetlerimiz, başarıya giden yolun taşlarının döşenmesine yardımcı olur. Etkili A Ş olarak alanlarında uzman ve deneyimli kadromuz sürekli olarak güncel kalmak için çalışır ve iş ortaklarımıza en doğru stratejileri sunar. Bu da ileri görüşlülük ilkemizin temelidir. Eğitimlerimiz ve danışmanlık hizmetlerimiz danışanlarımızın başarılarını garanti altına almak için en son gelişmeleri içerir. Ayrıca iş ortaklarımızın sürdürülebilir başarı elde etmelerine yardımcı olmak için uzun vadeli ilişkiler kurmayı önemsiyoruz. Eğitimlerimiz ve koçluk süreçlerimiz sadece anlık sonuçlar değil, uzun vadeli başarıyı hedefler. Bu nedenle hedeflerimize ulaşma yolculuğumuz boyunca size rehberlik etmek, ilerlemenizi takip etmek ve destek sağlamak için buradayız. Etkili A Ş olarak başarılarınızın bir parçası olmaktan, kişisel ve profesyonel gelişim yolculuğunuzda size eşlik etmekten gurur duyuyoruz. Danışanlarımıza hedeflerine ulaşmaları için gerekli olan bilgi, beceri ve rehberliği sunarken her adımda yanlarında olduğumuzu bilmelerini sağlamak için buradayız. Beraber yola çıktığımız herkes ve her kurum kendi başarı hikayesini yazmada özel bir yere sahiptir. Ve bu hikayeyi yazmanıza yardımcı olmaktan mutluluk duyuyoruz. Siz de Etkili A Ş ile çalışarak potansiyelinizi ve en üst düzeye çıkarabilir ve başarıya ulaşabilirsiniz.
İş ortaklarımız ile birlikte çalışmak için sabırsızlanıyoruz ve kişisel ve profesyonel gelişiminizin anahtarını sizinle birlikte bulmak için buradayız. Size hedeflerinize ulaşmak için gerekli desteği sağlamak ve başarıya ulaşmanıza yardımcı olmak için Etkili A Ş ekibi olarak buradayız. Biz alınan eğitimlerin sayısından çok kalitesinin önemli olduğunu vurguluyoruz. Kaliteli ve doğru metotlarla hazırlanan eğitimlerin kuruma özel olmayan, tek düze ve hızlı birçok eğitimden daha değerli olduğunu düşünüyoruz. Bu bağlamda yaşadığınız deneyimlerin ve aldığınız eğitimlerin hayatınıza olan yansımasının daha büyük bir verimle çok daha yerinde olacağına inanıyoruz. Bunun bir parçası olarak eğitimlerimizde kurumların ya da kişilerin kendi ihtiyaçlarını belirleme konusunda aktif rol oynaması gerektiğini düşünüyoruz. Eğitimden sonra ise daha önce bahsettiğimiz gibi bu eğitimin ve deneyimin sindirildiğinden emin olmak için tüm süreci takip ediyor ve dönüşüm, gelişim yolculuğunuzda yanınızda oluyoruz. Sonuç olarak hayatın hızına kapılmadan önce her anın içindeki renkleri görmeye, değerini bilmeye ve tadını çıkarmaya odaklanmalıyız. Aynı şekilde eğitimlerimizi seçerken de kaliteye ve kişiselleştirmeye önem vermek, gerçek değeri keşfetmemize yardımcı olacaktır. Teşekkür ederim.
Koç Magazin Türkiye ikinci Koçluk Gelişim Zirvesi ana sponsoru Etkili A Ş'ye teşekkürler.